Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şimdi kümese geldim. Hayvanları biraz yemledim. Yemleri suları biraz eksikti. Akşam saat dokuz şu an. Anca işten çıktım. İşim anca bitti. Sabah zaten ortağım vermişti yemlerini sularını. Bir de ben geleyim akşam vereyim dedim. Hayvanlar aç kalmasın dedim. Maşallahları var. Sultanlarımız büyüyor. Şu bir tane köy tavuğumuz. Tepeli küpeli. Bir tane Sussex. Beş tane sultanımız. Bir de astrolopumuz var. Hepsi büyüyorlar. Maşallah var. Bunları bayram gelmeden aşılarını yapacağım. Aşılarını yapalım ki herhangi bir kayıp vermemeye dikkat edelim biraz. İspençlerimize bakalım. İspençlerimizin de maşallah var. Hepsi koca koca. Koca koca oldunuz ha. Koca koca hayvanlar oldunuz. Bir, bir bakayım yumurta var mı? Ama yumurta yok. Zaten onu da temizlemem gerekiyor. Müsait bir zamanda temizleyeceğim. Kümesi komple temizlemem gerekiyor. Yaklaşık bir iki hafta oldu herhalde. İki hafta oldu daha temizlemeyeli. Ama ispençlerimizin maşallah var. Bunları tabii ki ilerleyen zamanlarda sahiplendireceklerimiz de olacaktır. İsteyen abilerimiz, kardeşlerimize vereceğim. Şu seramamızın güzelliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Maşallah. Kızlarımız çok güzeller. Şu sarı olanımızı, sarı olan ne yapıyorsun? Kuyruk yapısını, fizik yapısını çok güzel, on numara. Maşallah var. Bu anaçlarımıza ait kuluçkalık yumurtalar bulunur. Vay vay vay. Maşallah, subhanallah. Arkadaşlar dört tane yumurtamız çıkmış. Dün geldiğimde yumurta yoktu. Ama bugün dört tane çıkmış. Hadi canım, bir tanesi kırıldı herhalde. Yok, şükür Allah'a kırılmadı. Evet arkadaşlar, dört tane serema yumurtası. Maşallah.
Muhtemelen dün akşama doğru da yumurtlamış olabilirler. Bugün de vermişlerdir. Günde iki veya üç çıkıyordu. Bugün dört çıkmış. Seremalarımızı şu şekil koyalım, yumurtalarımızı. Sivri taraflar aşağı gelsin. Aynen. Birazdan bıldırcınları da göstereceğim. Mavicilerimize bakalım. Kızım. Bakayım bir dakika dur. Arkana ne oldu senin? He, bunu kesmemiz lazım. Dışkı arkasında biraz birikmiş. Şu küpeli kuyruksuz horozumuza bakın. Evet. Burada da bir tane yumurtamız var. Aynen. Allah bereket versin. Maşallah. Arkadaşlar bir dakika kızım, bir dakika kızım dur. Ya kapıyı bekliyorlar. Artık erkeklerinden çok sıkıldılar. Erkekler herhalde çok yükleniyor. Ondan dolayı bir tane mavi yumurtamızı aldık. Evet, bunu da buraya koyalım. Maşallah. Bak. Oğlum. Bu habeşlerim, bebeklerim benim. Daha bunlar maalesef yumurtaya gelmedi. Gelecektir ama sıkıntı yok. Herhangi bir acelem de yok. Onların canı sağ olsun. Arkadaş bu bunların çoğu horoz mu ya? Hepsi birden boy atmışlar. Senin gagan niye böyle? Neyse, horoz çıkarsa artık isteyenlere sahiplendiririz. Süs bebeği gibi evde bakılır, bakılır yani. Tüy yumakları zaten. Benim babuşlarım burada. Aynen. Babuş, ne yapıyorsun oğlum? Bak arkadaş direkt eğildi. Ama basamadı onu. Tabii ki yeri dar, o yüzden basamadı. Ben dışarı çıkartmıştım da ortağım buraya koymuş. Bunu ayrı bir yer yapıp öyle bakmam lazım. Olsun, bir sıkıntı yok. Ama ayırmam gerekiyor kesinlikle. Vay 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 vay. Işığı görünce bir anda ürktüler arkadaşlar. Maşallah ne güzel uçuyorlar. Bunların kanatlarını da kırpmam lazım.
Kaliforniyalarımız burada. Dişimiz şurada. Çok şey yapamıyorum, rahatsız edemiyorum. Bunların kafeslerini hazırlıyorum arkadaşlar. Onu da videosunu parça parça çekiyorum. Onunla da alakalı video paylaşacağım. Videoyu tabii ince detaylı çekmeye çalışıyorum biraz. Çin bıldırcınlarımız maşallah var. Sırtlarında yavaş yavaş tüyler çıkmaya başladılar. İşte altlarını temizleyince yumurtayı kestiler. Belki biraz da burası az bir şey serin. Çok aşırı sıcak değil. Ondan dolayı da ısıtıcı lambayı sökmüştüm. Belki ondan dolayı da yumurtayı kesmiş olabilirler. Çünkü bu hayvanlar sıcağı seviyor. Otomatikmen ne oluyor? Yumurta yapamıyorlar. Yediği yemi ısınmak için kullanıyorlar. O yüzden yumurta yapamıyorlar. Ama yumurta yapmaları çok önemli değil arkadaşlar. Yapmasa da olur. Hayvanlar en azından biraz dinlenir. Her yumurta yaptıkça hayvanlar daha da yaşlanıyor. O yüzden çok önemli değil. Şimdi gelelim bizim cücüklerimize. Biraz karınları doydu. Maşallah. Bıldırcınlarımız baya baya büyümeye başladılar. Evet. Buraya da güzel bir temizlik yapmam lazım. Bir an önce şu kafesi yapıp bunları kafeslere koymam gerekiyor. Burada kendime ayıracağım damızlıklar da var. Ben burada Ukrayna var biliyordum ama Ukrayna kalmamış. Bir, iki tane Ukrayna var. Ama şunu, şu köşede bir tane var. Tam şurada arkadaşlar. Biraz böyle kahverengiye çalar, kül rengi. Hatta bir iki tane varmış. Aa. Evet, iki tane varmış. Onları özellikle ayıracağım. Kendime damızlık yapacağım. Muhtemelen Ukrayna'ya kaçıyor. Renginden dolayı çok hoşuma gittiler. Aha da bir tane de karşıda. Üç. Çok iyi. Evet. Üç dört tane var. Çok iyi. Onları kendime ayıracağım. Bakalım arkadaşlar. Bıldırcınlarımız da böyle. Burada çok miktarda sahiplendirmeyeceğim bunları. Hepsini değil, birazını sahiplendireceğim. Şeyde astroloplarımıza gidip bir de bakalım. Son durum orada nedir? Aynen.
Herhalde burada bir rüzgar çıkmış. Ondan dolayı. Gel, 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 gel. Astroloplarımızın keyfi yerinde. Sabahtan akşama kadar böyle dışarıdalar arkadaşlar bunlar. Kapılarını da açık bırakıyorum. Allah'a şükür şimdi herhangi bir fare var burada ama herhangi bir ölümle karşılaşmadım. Herhangi bir sıkıntıyla da karşılaşmadım. O yüzden böyle hem dışarıda olmalı daha iyi. Ya kümesimin, o az önceki kümesimin öyle olmasından aslında çok rahatsızım. Böyle hayvanlar dışarıda dolaşabilse daha iyi olacak. Çünkü bakın en azından hem kümes çok çabuk pislenmiyor, hem hayvanlar daha rahat geziyor. Gelişimleri açısından daha rahatlar. O yüzden onlara üzülüyorum ya. Bir an önce onlara başka bir çare bulmam gerekiyor. Evet arkadaşlar. Bunların da keyifleri yerinde. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.